Değerli arkadaşlar merhabalar. Burası Aydın Didim. Marka Emlak Grup. Ben Yüksel Duymaz Yörükoğlu. Değerli arkadaşlar, bugün sizi çarşı mevkiide yüz otuz beş metrekare büyüklüğünde bir üç artı bir ayrı mutfak tanıtmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Şu anda apartmanımızın giriş holündeyiz. Bunun alt katında kapalı otoparkımız mevcut değerli arkadaşlar. Evet, burası zemin kat. Bunu açık konuşmakta fayda var. Düz giriş tam Didim'in kalbinde. Didim'in tam merkezinde, çarşı içerisinde, önü açık değerli arkadaşlar. üç artı bir. Evet, fiyatını söyleyeyim. bir artı bir fiyatına bir milyon iki yüz elli bin. Bunun yanında size bir güzellik yaparız. Öyle söyleyeyim değerli arkadaşlar. Şimdi dairemize giriyoruz. Dairemiz hep beraber izleyelim değerli arkadaşlar. Dairemiz oldukça kullanışlı. Hakikaten çok büyük. Şu anda bu bölgede bütün samimiyetimle söylüyorum. bin iki yüz lira bu bölgede bir artı birler. Evet. bir artı bir fiyatına üç artı bir yüz otuz beş metrekare ayrı mutfak sizlere sunum yapıyorum değerli arkadaşlar. Fiyatı samimi söylüyorum, çok çok uygun bugünkü şartlarda. Yarın ne oluruz onu bilemeyiz tabii ki. Bence ihtiyaç olan arkadaşlar bir el, biraz elini hızlı tutsun. Biz Marka Emlak Grubu olarak binlerce kişi ev sahibi yaptığımız gibi her şey açık ve net, şeffaf olarak sizleri bu daire beğendiğim için sunum yapıyorum. Evet. Birinci odamız değerli arkadaşlar. Odalar oldukça büyük. Malzemesi mükemmel. Yani arkadaşlar şöyle yorum yapayım. iki adet bir artı birden daha büyük. bir artı bir metrekaresi bugün elli metrekare. iki adet ne yapar? yüz metre. iki buçuk bir artı bir büyüklüğünde. Evet, bir artı bir fiyatına. İskanı var. Ruhsatı var. Krediye uygun. İhtiyaç olan arkadaşlar bu daire değerlendirmede fayda var. Bakın burası Didim'in kalbi, çarşı içerisinde değerli arkadaşlar. İki adet tuvaleti var. Bakın sanki dubleksler duruyor. Bakın burası tuvalet ve lavabo.
Evet, hemen yan tarafında büyük yine de tuvalet, lavabo ve banyoları mevcut değerli arkadaşlar. Oldukça kullanışlı. Genelde biliyorsunuz dairelerde bir adet tuvalet lavabo oluyor. Burada avantajımız iki adet. Bu turizm yerlerde ciddi söylüyorum olmuyor arkadaşlar. Sadece dublekslerde oluyor. Evet, bakın odalar ne kadar kullanışlı. Nem, rutubet, su benzeri hiçbir şey yok. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bakın ne kadar uzun bir koridor sahip. Evet, ben şu anda ışıkları yaktım ama görünüm güzel olsun diye yaktım. Öyle karanlık falan değil evlerin içi. Görüyoruz. İhtiyacı olan arkadaşlar bunu değerlendirmekte kesinlikle faydaları var. Bakın değerli arkadaşlar, burası ayrı mutfak. Oldukça rahat, güzel, şık. Değerli arkadaşlar, bazı müşterilerimiz arıyor. Evet, daire fiyatları yüksek. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. İnşaat maliyetleri çok arttı. Betonun metreküpü bin iki yüz lira, demirin kilosu on sekiz lira. Arkadaşlarımız çıkamıyor. Bu Türkiye'nin hiçbir yerisinde ucuz daire kalmaz. Samimi söylüyorum, burası turizm kenti olmasına rağmen bir içerideki dairelere gibi hesaplı Didim. Bugün Didim turizm kentinde en ucuz daireler Didim'de. Biz bütün bölge olarak araştırma yapıyoruz. Ben kendim aslen Aydınlıyım, yörüyüm, ticaret adamıyım. Her bölgeye araştırma yapıyoruz. En uygun yazlık sahil kenarında yaşamak isteyen arkadaşlarımız için bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. En uygun, makul yaşanabilecek yer Didim. Evet, ben her yerin tadını aldım. Tüm Ege bölgesinin hakim bir kişiyim. Beni satılık gayrimenkulünüz olur, arsanız olur, araziniz olur, affedersiniz bir artı bir, iki artı bir satılık gayrimenkulünüz olur. Bizi yedi yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Bu daire beğenmezsiniz. iki artı bir, üç artı bir her türlü gayrimenkul ihtiyacınız olduğunuzda bizi gayrimenkulcü olarak samimi, dürüst, adil, bölgenin yerli firması olarak bizlere ulaşabilirsiniz. yedi yirmi dört saat WhatsApp ve telefon üzerinden. Bizlerimiz mesleğimiz olmasına rağmen alışığız. Biz hizmet veriyoruz. Öyle çok fazla aman aman bir ihtiyacımız olan kişi değiliz. Biz gelen müşterilerimize daire sahibi yaptığı zaman mutlu oluyoruz. Bakın. Verandasında ayrı bir mutfak. Büyük bir avantaj. Bak, verandamız kapalı. Burada salon olarak kullanabilirsiniz. Yazlık olarak kullanabilirsiniz.
Hiçbir sıkıntı yok değerli arkadaşlar. Burası oda şeklinde değerlendirilmiş. Katlanır, toplanır camları var. Dediğim gibi soru ve önerileriniz için bizi ulaşabilirsiniz. Ne gibi ihtiyacınız var ise bizlere yedi yirmi dört saat ulaşın. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlar abone olmanızı kesinlikle sizlere samimiyetimle söylüyorum. Abone olan arkadaşlar yüklediğimiz bütün dairelerden haberdar olursunuz. Sizi bilgilendirme gelir. Sizden ücret almıyoruz. Herhangi bir sıkıntı, problem asla yok. Bütün kanallarımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum. Sizin karınız. Evet değerli arkadaşlar, bu güzel daireden ayrılırken sizleri her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle ekip arkadaşlarım ve ben firma sahibi olarak Yüksel Duymaz olarak sizlerin telefon ve WhatsApp'tan aramalarınızı bekliyoruz. Ofisimize çay, kahve içmeye bekliyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın.